Anadolu Üniversitesi, Anadolu Ajansı işbirliğiyle Ana Haber Ajansı'nı hayata geçirdi. Merkezin habercilik ve medya alanına ilgi duyan tüm öğrencilere açık olacağı belirtildi.
Şimdi tüm Türkiye, hatta Avrupa, hatta Amerika, hatta yedi kıta, yani tüm dünyanın haberini sizlere ulaştırma kararlılığı ve heyecanıyla yola çıkıyoruz. Haberin olduğu her yerde biz de olacak, gazeteciliğin her alanına dair yeni nesil haberciler yetiştirecek, kültür sanattan spora, çevreden sosyal konulara doğru haberi sizlerle buluşturacağız. Ana Haber, haberin akademisi.
Anadolu Üniversitesi İletişim Bilimleri Fakültesi bünyesinde kurulan Ana Haber Ajansı, Anadolu Üniversitesi Kurumsal İletişim Koordinatörlüğü'nde düzenlenen törenle açıldı. Ana Haber Ajansı adıyla kurulan merkezin yalnızca İletişim Bilimleri Fakültesi öğrencilerine değil, habercilik, gazetecilik ve yeni medya alanlarına ilgi duyan tüm üniversite öğrencilerine açık olacağı ifade edildi. Törene Anadolu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yusuf Adıgüzel, Rektör Danışmanı Profesör Doktor Barış Kılınç ve Anadolu Ajansı Genel Müdür Yardımcısı Oğuz Enis Peru katıldı. Rektör Profesör Doktor Yusuf Adıgüzel, Anadolu Üniversitesi İletişim Bilimleri Fakültesi'nin Türkiye'nin en güçlü iletişim fakültelerinden biri olduğunu ve bugüne kadar binlerce mezununun iletişim ve medya sektöründe yer almaya devam ettiğini söyledi.
İletişim Bilimleri Fakültesi olarak öğrencilerimizin sadece teorik bilgilerle değil, sektörün ihtiyaçlarını karşılayacak düzeyde bilgi donanımıyla ve tecrübesiyle de okulumuzdan mezun olmasını arzu ediyoruz. Bu yüzden hatta dördüncü sınıfa kalmadan birinci sınıftan itibaren sektörle buluşturmayı arzu ettiğimiz için üniversitemiz içerisinde Anadolu Ajansı'yla işbirliğiyle bir ana haber ajansı adı altında bir haber ajansı kurmuş bulunuyoruz. Burası haber ajansı olarak kurulmasının mantığı sadece İletişim Bilimleri Fakültesi öğrencileri değil, haberciliğe, gazeteciliğe, yeni medya alanına ilgi duyan üniversitemizin bütün öğrencilerine açık bir alan olması. Hatta sadece Anadolu Üniversitesi öğrencisi de değil, çevre illerdeki veya farklı uzak illerde de olabilir. Gazetecilik alanında kendini geliştirmek isteyen diğer öğrencilere de açık bir akademi hüviyeti kazanacak bir alan olacak burası. Anadolu Ajansı'yla olması da çok anlamlı bizim açımızdan. Ee, Türkiye'nin en güçlü resmi ve ilk haber ajansı olmakla birlikte dünyanın sayılı önde gelen haber ajanslarından bir tanesi Anadolu Ajansı. Anadolu Ajansı'nın bilgi, tecrübesi, altyapısı bizim için çok kıymetli. Bir kamu kurumu olarak bir kamu üniversitesiyle işbirliği yapmış olması da ayrıca kıymetli ve önemli bir e, husus bizim açımızdan. Buna da dikkat çekmek istiyorum. Sadece ismimizin aynı olması değil, e, ikimizin yani hem Anadolu Üniversitesi'nin hem Anadolu Ajansı'nın bir e, Kamu kurumu olması da bizim işbirliğimizi güçlendirecek bir alan olarak dikkat çekmektedir. Buna da özellikle e, sizlerin dikkatini çekmek istiyorum. Buradaki bizim yaklaşım tarzımız Anadolu Üniversitesi olarak e, sadece eğitimle sınırlı değil. Bir üniversitenin yapması gereken şey eğitimin yanında bulunduğu ilin sosyal sermayesine, kültürel sermayesine, entelektüel sermayesine katkıda bulunmaktır. O ildeki sivil toplum başta olmak üzere sadece devlet kurumları değil, diğer kurum ve kuruluşların ihtiyacı olan yetişmiş insan sermayesine de katkıda bulunmasıdır. Dolayısıyla Anadolu Üniversitesi olarak biz sadece eğitimle sınırlı değil, kültür, sanat, edebiyat, diğer alanlarda da olabildiğince yetkin üniversite mezunları kazandırmak istiyoruz ülkemize ve dünyaya tabii ki. Bunun için de yaptığımız iş aynı zamanda bir sosyal sorumluluk işi.
Anadolu Ajansı Genel Müdür Yardımcısı Oğuz Enis Peru'da ana haberin yeni bir soluk getireceğini ifade ederek şunları söyledi.
Habercilik, toplumu bilgilendirmek, kamuoyunu aydınlatmak ve geleceğe iz bırakmak için hayati bir araç. Doğru ve güvenilir bilgiye erişmenin gittikçe zorlaştığı günümüzde haber ajansları da bu aracı dinamik ve güvenli bir şekilde kullanabilen en önemli aktörlerden. Bugün olduğu gibi hocam, bundan yüz beş yıl önce Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmadan, Cumhuriyet ilan edilmeden önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk öncülüğünde Yunus Nadi ve Halide Edip tarafından aynı vizyonla, aynı saiklerle kurulmuş bir ajans, Anadolu Ajansı. Ve <clears throat> yüz beş yaşında Türkiye'nin ve dünyanın en güvenilir haber kaynaklarından biri olma misyonunu sürdürüyor.
Rektör Danışmanı Profesör Doktor Barış Kılınç, İletişim Stratejileri ve İletişim Bilimleri Fakültesi'nin yeni hedefleri hakkında açıklamalarda bulundu.
Anadolu Üniversitesi olarak aslında çok büyük bir know-how'a sahibiz. Yani çok büyük e, ve kapsamlı bir altyapıya sahibiz. Nitelikli insan gücümüz var ve e, bunların e, tekrar hayata e, geçirilmesi adına rektörümüz göreve geldiği andan itibaren e, çalışmaya başladık ve aslında e, Anadolu Haber Ajansı, Anadolu Üniversitesi Haber Ajansı bu çalışmanın bir e, çıktısıdır diyebiliriz. Bizi diğer üniversitelerden ayıran en önemli özelliğimiz uygulama alanındaki becerilerimiz. Özellikle İletişim Bilimleri Fakültesi açısından düşünürsek bizi ön plana çıkaran önemli özelliklerden biri bu. Ve biz bu özelliklerimizi tekrar hayata geçirmek istedik ve Yusuf Hocamızın gayretleriyle, vizyonuyla bizim Önümüzü açmasıyla birlikte biz e, büyük bir ekip olarak e, bu işe e, giriştik ve nihayete erdirdik diyebiliriz. Tabii ki peyderpey e, gelişmeye devam edecek e, bu tür işler. Özellikle İletişim Bilimleri Fakültesi'nin e, sinema televizyon alanında, gazetecilik alanında, şimdi yeni medya bölümünü açtık ama e, bu alanda e, reklamcılık ve halkla ilişkiler alanında çok büyük bir e, insan kaynağı var ve bu insan kaynağını sadece Anadolu e, Üniversitesi Haber Ajansı ile değil, ileride kuracağımız reklam ajansıyla ve e, sektörle işbirliği içerisinde e, Türkiye'nin en önemli yönetmenlerinin e, buraya gelerek, burayı bir pilot olarak kullanarak film çekmesini sağlayarak öğrencilerimizi sektöre hazır hale getirmeye çalışıyoruz.
Törende yapılan konuşmaların ardından Anadolu Üniversitesi ile Anadolu Ajansı arasında gerçekleşecek işbirliği protokolü imzalandı.